Mülakat iş başvurusunun sadece kendisi değildir veya iş görüşmesinin kendisi de değildir. Ne demek istiyorum? Biz mülakat dediğimiz zaman C V'nizin hazırlanması bu sürecin başlangıcı, okula, üniversiteye ya da artık son okuduğunuz okul hangisi ise ona girmeniz bunun başlangıcı, mülakat masasına gidip oturmanız bunun devamı ve maaşınızı isteyip o işe başlayıp deneme dönemini bitirmeniz mülakatın sonucudur. Deneme döneminde başarılı olmadığınız sürece mülakatın çok bir anlamı yok. Çünkü mülakat masada bitmez. Siz işe girdikten sonraki gözlemleme ve deneme döneminde iki hafta olabilir, bir ay olabilir. Yasalara göre tabii bu kısaldı ama, e, bu süreçte devam eder. Nerede başlar? Az önce de söyledim. Okul hayatınızın başlangıcında başlar. Çünkü üniversiteniz dört yılsa siz dört yıl boyunca kendinize yatırım yapmazsanız mezun olan A kişisinden B kişisinden çok da bir farkınız kalmaz. Her şeyden önce iki yönlü bilgi değişmesidir. Ne demek istiyorum? Bu internet üzerindeki ilk başvuruda olsun, yüz yüze konuşmalarda olsun, mülakatta siz sorup karşı taraftan cevap alıp karşı tarafın size sorduğu soruların cevabını alması ve sizin çift yönlü birbirinizi tatmin etmeniz gerekiyor bilgi açısından. Bunun için de sizin elbette ki mülakatı sorgulama olarak düşünmemeniz lazım. Gideyim bana sorular sorsunlar, bu soruların karşısında çok doğru cevaplar vereyim diye stres yaparsanız zaten mülakatın bir anlamı yok. Ve mülakatı yapan kişi sizin sağlıklı şekilde data değiştiğinizi görmez ise zaten size bir güven de sağlamaz bu açıdan. Kendinizin ve hedeflerinizin satışıdır kısmı aslında masaya oturduğunuz ilk andan itibaren sizi tanımaya çalışan insanlar olacaktır. Bu mülakata bir kişi girebilir, iki kişi girebilir ya da bir, e, heyet girebilir. Birden fazla kademede mülakat yapabilirsiniz. İlk gittiğiniz gün seçilmeyebilirsiniz. İlk insan kaynakları görüşüp, sonra muhasebeyle görüşüp, sonra patron diyebileceğiniz kişiyle görüşebilirsiniz. Ama her ne olursa olsun bu üç kademeye de, üç kişiye de, beş kişiye de, tek kişiye de her şeyden önce kendinizi satmanız gerekiyor. Ben senin işine yararım, bu yüzden bana her ay para öde. Gidip bir araba alırken arabanın nasıl ki özelliklerine bakıyorsak ve bize uzun süre hizmet etmesini istiyorsak, sizin emeğinizi kiralayan kişiler de sizin şu anki halinize ve ilerideki gelişiminize para yatırıyor. Siz eğer ki sadece rutin olarak bir işi yapacaksanız, bu bir fabrikadaki montaj aşamasıysa sorun yok. Ama kurumsal bir firmada işe girmeye çalışıyorsanız gelişiminiz olmayacaksa kimse size para yatırmaz. Çünkü parasının karşılığında değeri artan bir şey ister. Sizi bir ürün olarak düşünürsek, kendisine bugün Excel bilgisi katıp, yarın internet tasarımı bilgisi katıp, iki gün sonra daha ileri aşamalarda bir ekstra yabancı dil katan birisi sürekli değer kazanır. E, patron olarak veya işveren olarak gördüğünüz kişi de maaş zammını bu değere göre arttırmak ister tabii ki.
Mülakat bir sınav değildir. Lütfen bundan artık vazgeçin. Çünkü mülakata gittiğiniz zaman başarılı olmak istiyorsunuz. Hayır, aynen iki insanın yeni tanışması gibi, dostlardan bahsediyorum, kadın erkek ilişkisinden değil. İki dostun tanışması gibi eğer başarılı geçerse birlikte devam edilir. Eğer birbirinizi sevmezseniz devam etmek zorunda değilsinizdir. Çünkü minimum üç dört ay, yani genelde referansa yazılması için altı ay olması gerekiyor ama minimum üç dört ay çalışacağınız bir yerden bahsediyoruz. üç ay boyunca nefret ettiğiniz bir insanla yolculuğa gitmek ister misiniz? Aynı prensiple bunu bir tanışma olarak ve karşı tarafa soru sorabileceğiniz bir platform olarak düşünün. Mülakat kesinlikle bir başka firmanın ismini, bir başka görüşmenin imasını yapabileceğiniz, söyleyebileceğiniz bir yer değil. Lütfen mülakatlarda ben bir sonraki görüşmeye gideceğim, daha önceki görüşmede bana şu maaşı önermişlerdi veya siz bana cevap vermezseniz cumaya kadar ben şu firmaya cevap vereceğim gibi bir şey söylemeyin. Nasıl ki bir karşı cinsle ilk randevuda böyle tehditler savuramayacaksanız, her insanın kendisini özel hissetmesini sağlayın. Her firmanın, her insan kaynakları müdürünün, her genel müdürün kendisini özel hissetmesini, o başvurunun ona özel olduğunu hissetmesini sağlayın. Aksi takdirde siz onun için sıradan bir aday olursunuz, firma da sizin için başvurduğunuz yerlerden birisi olur. Tabii ki bu özel olma durumu o firmaya gittiğiniz süre için geçerlidir. Kapıdan çıktıktan sonra dünyadaki tek firmanın o firma olmadığını ve sizin de o firma için tek aday olmadığınızı kabullenin. Aksi takdirde her başarısız mülakat sizi depresyona sokar. Mülakat tam olarak budur.